Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Sıla Türkoğlu Kızılcık Şerbeti setinden yepyeni muhteşem videomuz geldi. Setten yine bizleri şaşırtan en eğlenceli komik videosuyla yine bizlerin yüzlerini güldüren videoyla karşınızdayız. Herkesi mutlu eden yepyeni özel videonu sizlere de sunuyorum. Yeni videonu kaçırmadan izlemek için kanalıma istediğin en özel fotoğraf ve videoları sizlerle de sunacağım. Yine bizleri mutlu eden Kızılcık Şerbeti setinden muhteşem videonu sizlere de sunmaktayım. Yepyeni videoları kaçırmadan izlemek için kanalıma geçip abone olursunuz sevinirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.